Herkese merhabalar. beşinci sınıf sosyal ikinci dönem birinci yazılımıza hızlı bir şekilde başlıyoruz. Tonguç evladım nasıl gidiyor?
Hocam sürekli sosyal medyadayım. Günde en az yedi saat sosyal medyadayım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yazıları WhatsApp gruplarından takip ediyorum hocam.
Gerçekten tebrik ediyorum seni. Hazırsan yazılı programımıza başlıyoruz Tonguç'um.
Hazırım diyorum dünden.
Harikasın, tebrik ediyorum. Ama bu bundan önce yazılı programımıza başlamadan önce üç tane önemli haberimiz var. Birincisi yazılı notlarımız çıktı. Birazdan anlatacağımız ön bilgilerin hepsini yazılı notlarında, fende, Türkçe'de, sosyalde sadece ikinci dönem birinci yazılıya özgü bulabilirsin. Bu birinci haberimiz. İkinci haberimiz ve güzel bir haber, bu senin için bir müjde. iPhone on bir Pro veriyoruz. Ne zaman? altı Nisan'da canlı yayında çekilişimiz var ve sadece yapman gereken Tonguç Akademi ana kanalına abone olmak, Tonguç Akademi Instagram'ını takip etmek ve üç milyon üç milyon Tonguç etiketiyle beraber abone yaptığın iki arkadaşın yorumlara yazmak. Yani Tonguç Akademi ana kanalını takip ettiğinde YouTube ana kanalı, hani iki nokta dokuz abone olan, şu an üç milyon aboneye ulaşmaya çalıştığımız ana kanalı takip ettiğin zaman bizler de sana hediye olarak Tonguç'um iPhone on bir Pro hediye ediyoruz. Ve aynı zamanda bizim Instagram e, sayfamızda ikinci dönem birinci yazılı için sadece Türkçe değil, matematikte, fende, sosyalde, dinde, İngilizce'de mükemmel yazılı notları var. Yani yazılı konu listeleri var. Hangi konudan yazılı çıkan dair bilgiler var. Dolayısıyla ikinci dönem birinci yazılı konusu, konusu hakkında bir bilgin var mı Tonguç'um?
Hocam çeşitli söylentiler var bu konu hakkında. Gerçekten de uzaylılar yaptığı araştırmalar konusunda NASA ile TÜBİTAK'ın birleşmesi hiçbir şey ortaya çıkmamıştır.
Tebrik ediyorum seni, gerçekten saçmaladın. Şimdi bugün ne yapacağız? İlk başta ikinci dönem birinci yazılı konularına bir bakacağız. Bilmemiz gerekenleri bir göreceğiz. Ardından da ardından da bunlarda üretim, dağıtım ve tüketim, bilim, teknoloji ve toplum, bunları gördükten sonra mükemmel sorularımız var. Sorularımız adeta Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarına uygun bir şekilde hazırlanmış ve boşluk doldurmalar, işte e, aynı zamanda tabloda uygun olanları işaretlemeler, cümle doğru mu yanlış mı, bunların hepsini beraber genel klasik yazılı sorularını beraber çözeceğiz. Hatta çoktan seçmeli sorularımız var. Ardından da bütün bunları çok güzel bir şekilde tekrar edeceğiz. Sen de bu yazılı video sırasında videoyu durdurup bizle beraber takip edebilirsin. Ama öncesinde gel bilmemiz gerekenleri bir öğrenelim. Daha sonrasında zaten sana hem yazılı notlarından hem de başka yerlerden ee, ödevler vereceğim. Hazırsan yazılı programımıza başlıyoruz. Evet, şimdi bilim, teknoloji ve toplum konusunda şunu iyi bilmemiz lazım. Teknoloji ve toplum, teknolojinin insan hayatına olumlu ve olumsuz etkilerini gösteriyor. Şimdi olumlu etkisini zaten görüyorsun. Şu anda bizi YouTube'da izlediğine göre bu teknolojinin insan hayatına olumlu etkisi. Olumsuz etkileri de var. Çok fazla bilgisayar karşısında, çok fazla telefon karşısında vakit kaybedersek olumsuz bir etki veriyor. Elektronik devlet, e-devletten notlarımızı öğreniyoruz, notlarımızı giriyoruz. E, elektronik okul yani e-okul uygulamaları gerçekten teknolojinin hayatımıza girdiğini net bir şekilde gösteriyor. Doğru ve güvenilir bilgi de önemli. Sanal ortamda ulaştığımız bilgilerin hepsi doğru değil. Bazıları yanlış olabiliyor. Bazıları uydurma, bazıları safsata, bazıları hurafe, bazıları tamamen adam kafadan atıyor bir bilgiyi ve seni kandırmaya çalışıyor. Dolayısıyla bunların hepsinin güvenilirliğine, e, güvenilirliğini sorgulamamız gerekiyor. Aa, bu kesin doğrudur demememiz lazım. Sosyal medyada ya da internette dolaşan her bilgi doğru olmayabiliyor. Ve medya okuryazarlığı diye de bir bölüm var. Üniversitelerde bunu göreceksin ileride.
Bu bölümü okuduğumuz zaman medyadaki, bütün bu internetteki, televizyondaki paylaşılan her şey, YouTube'daki her şeyin doğruluğunu yanlışlığını irdeleyen, gerekliliğini, bunların data, datasını yani e, verilerini analiz eden bir meslek. Sanal ortamda güvenliğe baktığımızda mesafeli alışveriş yapmamız gerekiyor. Yani biz mesela şu anda sen yazılı notlarını veyahut da bizim Tonguç kitaplarını alıyorsun diyelim ki bizim e, web sitemizden. Bunu alırken orada yeşil bir sayfa çıkıyor. Bu onun güvenli olduğunu gösteriyor. Senin bilgilerine ulaşıyoruz ama onların hepsine ulaştığımıza dair sana bir teyit veriyoruz. Diyoruz ki bak bu bilgileri biz saklamayacağımıza dair, bunları sonradan hemen sileceğimize dair bilgi veriyoruz diyoruz. Sen güvenli bir şekilde ailen alışveriş yapıyor. Buna benzer internette bir sürü site var. İsimlerini vermeyeyim şimdi, sen daha iyi biliyorsun. Sanal ortamda ama kötü insanlar da var. Kimlik hırsızlığı yapan, dolandırıcılıkla karşılaşmamak için alınması gereken önlemleri de bilmemiz lazım. Yani esasında sanal ortam diye bir şey yok. Orası aynı gerçek ortam gibi. Sen gerçek hayatta nasıl paranı pat diye birine vermiyorsan, internette paranla, kredi kartınla alışveriş yaparken tüm bilgilerini öyle pat diye birine vermemelisin. Güvenli internet kullanımı, yani genel ağ kullanımı da çok çok önemli. Niye? Çünkü biz sosyal medyada diyelim ki e, YouTube'da veyahut da işte Instagram'da ya da f- e, Facebook kullanmıyorsun belki ama Facebook'ta veya herhangi bir sos- TikTok'ta sallıyorum. Herhangi bir sosyal mecrada aa burasından sonra sanal ortam demememiz gerekiyor. Önlemimizi almamız gerekiyor. Bilim insanların ortak özelliğine baktığımızda bir icatlar var. Yani olmayan bir şey var ediyor adam. Yeniden bir şey üretiyor. Buna, bunu yapana mucit diyoruz. Bir de keşif var. Olan bir şey keşfediyor. Bunlara da kaşif diyoruz. Bilim insanlarının en önemli ortak özelliği sürekli bir araştırma, sürekli bir merak etme, sürekli acaba ben neye ulaşabilirim ve asla vazgeçmeme özellikleri var. Bilimsel etiğe baktığımızda bilimin kaynağı bilimsel kitaplar var, süreli yayınlar var, ansiklopediler var ve genel ağ var tabii ki. Genel ağ dediğimiz ne olduğunu biliyorsun. Araştırma yaparken dikkat edilmesi gereken, takip edilmesi gereken aşamalar var. Bunlar daha çok birinci yazılımızda çok çıkan konulardı. İkinci, e, şey, ikinci dönemin, pardon, birinci dönemin ikinci yazısında çok çıkan konulardı. İkinci dönemin birinci yazılısında biraz daha üretim, dağıtım ve tüketime ağırlık vermemiz gerektiğini söylememiz lazım. Çevremizdeki ekonomik faaliyetlere baktığımızda üretimin, tüketimin ne olduğu ve yaşamımızın yerdeki ekonomik faaliyetler neler olduğunu bilmemiz lazım. Yani ekonomik faaliyetlerden kastımız hatta burada yazı notlarından da sana göstermek istiyorum Tonguç evladım. Şöyle göstereyim. Nerede? Teknoloji toplum ünitesinden sonra. Ha, burada. Ee, bak, çevremizdeki ekonomik faaliyetleri, üretim, tüketim, tarım, sanayi, hizmet, ticaret, madencilik, turizm, bunların hepsini tek tek bir tablolar halinde anlattık. Sen bunları bilmelisin. Mesela tarımda Güneydoğu Anadolu projesini, Karadeniz'deki e, çay, fındık, e, mısır tarımını, Ege ve Akdeniz'deki tütün, incir, zeytin, pamuk üretimini, Marmara'da ayçiçeği ve zeytin üretimini, iç kesimlerde tahıl ambarı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Sanayide Marmara bölgesinin güçlü olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve aynı zamanda şu da çok önemli. Ekonomik faaliyetlerle mesleklerin etkileri. Mesela tarım ve hayvancılık meslekleri nedir? Çiftçilik var, ziraat mühendisi var, veterinerlik var, besicilik var, arıcılık var ve aynı zamanda e, işte ormancılık, sanayi, ticaret meslekleri, turizm meslekleri. Bunların hepsini zaten burada ben burada sana gösteriyorum ama sen de bir kez daha bak şuradan tekrar göstermek istiyorum orayı. Bu kısımdan bir kez daha tekrar etmelisin. Kesin çıkar, yazılıda sorulur gibi bölümlerle buralara net bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde dikkat etmelisin. Yazılıdan çok iyi bir not al.
Bölgeye ve sektöre göre değişen meslekler var. Mesela Akdeniz'de tabii ki turist rehberliği, otelcilik ve sebze meyve yetiştiriciliği daha fazla. Orada hani Akdeniz'de turizm daha gelişmiş ama Doğu Anadolu bölgesinde turizmden ziyade hayvancılık veyahut da tarım veyahut da başka sektörler, ya işte kış turizmi gelişmiş olduğunu görüyoruz. Ekonomi ve sosyal hayata baktığımızda ekonomik faaliyetler nüfusa, yerleşmeye, eğitime ve kültüre etki ediyor. Nasıl yani? Eğer bir bölgede turizm ağırlıklıysa oradaki nüfusun yazın arttığını, kışın azaldığını görüyoruz. Yerleşmenin dağınık olabileceğini görüyoruz. Eğitim ve kültür seviyesinin farklılaştığını görebiliyoruz. Üretim, dağıtım ve tüketim ağına baktığımızda kullandığımız ürünler sırasıyla bir üretiliyor. Sonra bize kargolar aracılığıyla veyahut da marketler aracılığıyla dağıtılıyor. En sonunda biz insanlar tüketiyoruz. Mesela bu kalem üretiliyor bir yerde fabrikada. Sonrasında bu marketlere dağıtılıyor. Sonra biz alıp tüketiyoruz. Böyle altını çiziyoruz, kullanıyoruz. Aa, bitti diyoruz, yenisini veriyoruz. İşte bu da üretimden sonraki tüketim aşaması olmuş oluyor. Gelelim artık sorularımıza. Dediğim gibi Tonguç'um, sen yazılı notlarını mutlaka tedarik et, mutlaka ulaş bunlara ki yazılı notlarında ikinci dönem birinci yazılılarda tüm konulardan çok iyi bir şekilde sadece sosyal bilgiler değil, matematikte, fende, Türkçe, sosyal, dinde başlayalım. Şimdi Tonguç'um, e, bu arada sen bu e, mesela madencilik, dağıtım, tarım, medya, bilgi kaynağı bu konular hakkında anlattıklarımı anlıyorsun değil mi Tonguç'um?
Anladıysam Arap olayım ama zenginden olursam daha güzel olur. Çok sevinirim hocam. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum seni. O zaman hemen sorularımıza başlayalım. İnsanlar arasında iletişimi sağlayan gazete, dergi, radyo, televizyon ve genel ağ gibi kitle iletişim araçlarının tümüne biz ne diyoruz? Tabii ki de medya diyoruz. Buraya hemen şöyle e, başka bir renkle yazayım ki aynı renk olduğu için kafamızı karıştırmasın. Şöyle yazıyorum. Medya. Güzel. Bunu hallettik. Bir aleti, aygıtı ve yöntemi ilk kez bulma işine ise tabii ki de icat diyoruz. Bilgi edinmek amacıyla kullanılan her türlü kaynağı ise tabii ki bilgi kaynağı diyoruz. Zaten yazıyor üzerine bilgi kaynağı. Bir araştırma veya incelemede yararlanılan kaynakları gösteren liste ise tabii ki kaynakça diyoruz bak. İsminden esasında anlaşılıyor. Kaynakça. Devam edelim. Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerde hastaların kendileri için en uygun zamanı seçerek istedikleri hekimlerden randevu almalarını sağlayan sisteme ise tabii ki Merkezi Hasta Randevu Sistemi diyoruz. Yani M H R S. Buraya da M H R S yazabiliriz. İnsani ihtiyaçları karşılayacak mal ve hizmetleri elde etmek amacıyla çevredeki kaynakları kullanarak yeni ürünler elde etme faaliyetine ise biz tabii ki üretim diyoruz. Ama buraya yazalım. Üretim. Toprağın, bu arada anlattıklarımı anlıyorsun değil mi Tonguç'um?
Ben anladıysam zaten herkes anlar hocam. Merak etmeyin.
Tebrik ediyorum seni gerçekten. Ee, neredeyiz? Toprağın ekilmesi ve işlenmesi yoluyla topraktan faydalanma işlerinin tümüne de ise biz ne diyoruz? Bu sefer de tarım diyoruz. Yani işte tahıl tarımı var, buğday, arpa, yulaf veyahut da sebze meyve tarımı var. Üreticiler tarafından elde edilen malların üretildiği yerden tüketiciler tarafından satın alınacağı yere çeşitli araçlarla taşıması faaliyetine ise biz tabii ki ne diyoruz? Dağıtım, dağıtım, dağıtım diyoruz. Geldik yeni bir soruya, yeni bir eşleştirmeye. Yeni bir buluş ortaya koyan, icat eden kişiye bakalım. Burada icat eden kişiye biz ne diyoruz? Tabii ki mucit diyoruz. Hemen buraya yazalım. Mucit.
Mevcut bilgilerini kullanarak yeni bilgiler ortaya çıkarma çabasına ise ne diyeceğiz? Tabii ki de bilimsel düşünme. Bilimsel düşünme. Bilimsel düşünüyorsun. Acaba yeni bilgiler nasıl çıkarabilirim diye. Tarımsal üretim yapan ve geçimini tarımla sağlayan kişilere biz tabii ki çiftçi diyoruz. Çiftçi. Belli bir yönteme göre düzenlenen, herhangi bir konu hakkında ayrıntılı bilgi içeren, genellikle birkaç ciltten oluşan kitaplara da biz tabii ki ansiklopedi diyoruz. Genel ağ çıktıktan sonra, yani internet çıktıktan sonra ansiklopediler birazcık önemini yitirdi. Çünkü Google'a bir şey yazıyorsun, hop diye bulabiliyorsun. Yer kabuğunda çok uzun yıllar boyunca oluşan ve ekonomik değeri olan minerallere biz maden diyoruz. İşte altın madeni, demir madeni, gümüş madeni gibi. Düzenli aralıklarla yayınlanan gazete ve dergilere bizler e, süreli yayın diyoruz. Niye? Süresi var yani. Bu her gün çıkıyor. Veyahut da her hafta çıkıyor. Veyahut da her ay çıkıyor. Süreli yayın. Hani var ya gazete, marketlere gittiğimizde o gördüğümüz dergiler, gazeteler. Kar elde etme amacıyla yapılan alım satım işlemine ise biz tabii ki ticaret diyoruz. Ticaret bir malı alıp satmak. Mesela ben bu kalemi beş liraya alıyorum, altı liraya satıyorum. Bu bir ticaret olmuş oluyor. İnsanların ham maddeleri işlenmiş veya yarı işlenmiş ürün haline getirmek için yaptıkları faaliyetlerin tümüne ise biz sanayi diyoruz. Fabrikalarda üretilen ürünler sanayilerde üretiliyor. Üretilen malların ihtiyacı olan insanlar tarafından satın alınması ve kullanılıp harcanması ise tabii ki tüketim oluyor. Bu kalem fabrikada üretiliyor. Sana ben bunu tüketiyorum. Benim yaptığım şeye tüketim diyoruz. Geldik yeni bir soruya. Boşlukları doldurunuz, arkaya doğru ilerleyelim diyoruz. Tonguç'um, bu arada sana bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu beşinci sınıf sosyal hakkında ne düşünüyorsun?
Hocam sosyalde amma çok konu varmış ya.
Gerçekten tebrik ediyorum seni. Birinciden başlayalım. Yurttaşların talep, ihbar ve şikayetlerinin doğrudan Cumhurbaşkanlığı'na iletilmesi amacıyla kurulan bir web servisidir. Bu da Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi, CİMER. İkiye bakalım. Nokta nokta bilincine ulaşmış birey, medyadaki doğru ve güvenilir bilgilere kısa sürede ulaşabilir. Eleştirel bakış açısıyla ulaştığı bilgileri değerlendirebilir. Evet, bu bir meslek gibi duruyor ama meslek değil. Medya okur yazarlığı. Yani hepimiz medya okur yazarlığına sahip olmalıyız. Medyada böyle her gördüğümüze inanmamalıyız. Bu da önemli bir bilgi. Yeni iş alanı kurarak veya mevcut işleri geliştirerek mal veya hizmet üreten kişilere biz ne diyoruz? Girişimci. Girişimci. Bir konuda çalışma hazırlarken kaynak belirtmek bilimsel etiğe uygun bir davranıştır. Ee, devam edelim. Nokta nokta kıyılarında yağış ve neme ihtiyaç duyan çay, fındık ve mısır üretimi yaygındır. Tabii ki çay Karadeniz'de üretiliyor yüzde yüz. Dolayısıyla burada cevabımız Karadeniz olacak. Nokta nokta ürünlerinden yararlanılarak bisküvi, makarna, şeker ve gıda ürünleri elde edilir. Tabii ki bu da tahıl ürünlerinden, yani tarım ürünlerinden de diyebiliriz. Tahıllardan mesela bisküvi, makarna, şeker pancarından şeker üretilebiliyor. Ekonomik değeri yüksek olan bor dünyada bir numara olarak ülkemizde üretildiğini bilmemiz lazım. Geldik yeni bir sayfaya. Nokta nokta aracılığıyla bağlandığımız sosyal medya hesapları insanlar arasında iletişim etkileyen önemli bir unsurdur. Tabii ki burada cevabımız ne? Genel ağ, yani halk arasında bilinen adıyla internet. Genel ağ aracılığıyla bir sürü sosyal medya hesabından insanlara ulaşabiliyoruz. Evrenin veya olayların, ağı biraz kötü yazdım, şöyle düzeltelim.
Evrenin veya olayların bir bölümünü konu alarak seçen, deneye dayanan yöntemler ve gerçeklikten yararlanarak sonuç çıkarmaya çalışan düzenli bilgiler bütününe biz ne diyoruz tabii ki? Bilim diyoruz. Erzurum Kars yöresinde yaz yağışları fazla olduğu için otlak alanlar geniştir. Bu durum hayvancılığın çevrede gelişmesini sağlar. Ama küçük baş mı büyük baş mı? Tabii ki de büyük baş hayvancılığı, yani inek, sığır, manda, öküz gibi hayvancılığın. Sanayi faaliyetlerinin yoğun olarak yapıldığı İstanbul, İzmir, Kocaeli, Mersin, Ankara, Bursa gibi şehirlerimizde ne gelişiyor? Tabii ki de e, ticaret gelişiyor. Niye? Ticaret neydi? Bir malı beş liraya alıp altı liraya satmak. altı liraya alıp yedi liraya satmak. Avukatlık, otobüs şoförlüğü, terzilik, doktorluk ve emlakçılık nokta nokta sektörüne bağlı olarak gelişen mesleklerden biridir. Burada tabii ki hizmet sektörü oluyor. Mesela benim yaptığım öğretmenlikte bir hizmet sektörü olmuş oluyor. Niye? Bu kalemi üreten üretim sektöründe. Tarladan, e, daha doğrusu sanayi sektöründe. Tarladan domates toplayan tabii ki de tarım sektöründe. Ama bizler hizmet sektöründeyiz. Tarım, sanayi ve hizmet sektörü var. Ekonomide insanların ihtiyaçlarını ve isteklerini karşılamak amacıyla alınıp satılan somut varlıklara biz mal diyoruz. Eğitim, sağlık, ulaşım ve bankacılık alanında gelişmeler insanların sosyal yaşamlarında tabii ki de değişime sebep oluyor. Eskiden çok daha farklı bir sosyal yaşantımız vardı. Şimdi çok daha farklı bir sosyal yaşantımız var. Tabloda verilenlere uygun şekilde işaretleyiniz demiş. Teknoloji kullanımının etkisi. Uzaktaki insanlarla iletişim kurulabildiği için teknoloji olumlu etkisi de var. Sosyal medyada uzun saatler boyunca vakit geçirmesi bu olumsuz bir etki. E-okul, E-EBA, E-Devlet, Merkezi Hastane Randevu Sistemi benzeri uygulamalardan işlem yapılabilmesi bu da olumlu bir etkisi. Sıkıntıların yetkili birimlere iletilebilmesi bu da olumlu bir etki. Sosyal medyada kontrolsüzce paylaşım yapılabilmesi bu olumsuz bir etki diyoruz. Geldik doğru mu yanlış mı? Edindiğimiz bilgilerin doğruluğunu veya güvenilirliğini sosyal medya hesaplarındaki paylaşımlardan kontrol etmeliyiz. Ee, edindiğimiz bilgilerin doğruluğunu ve güvenilirliğini sosyal medya hesaplarındaki paylaşımlardan. Hayır, bu öyle değil. Sosyal medya hesaplarındaki paylaşımlardan değil. Biz genel olarak hemen inanmadan e, o sitenin güvenilirliğine göre kontrol etmeliyiz. Gaziantep, Şanlıurfa ve çevresi yaz aylarında az yağış aldığı için kırmızı mercimek, Antep fıstığı üretimi buralarda yaygındır. Bu doğru bir bilgi. E, bağlantı adreslerinde H T T P ibaresinin kullanılması ile genel adreslerine yaptığımız işlemlerin ve kişisel bilgilerimizin başkalarının eline geçmesi önlenir. Yanlış, böyle bir şey yok. Günümüzde kütüphanelerde sınırlı kaynaklar yer aldığı için araştırmalarda tercih edilmemektedir. Ee, yanlış. Kütüphanelerde hala birçok kaynak var ve aynı zamanda o internette gördüğünüz bütün bilgiler de genellikle kütüphanelerden alınan kitapların yazıya düşürülmüş hali. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi sıcaklığa bağlı olarak değişmektedir. Bu doğru. Mesela Akdeniz'de tarım ürünleri daha çabuk olgunlaşıyor. Çünkü daha sıcak. Ama Doğu Anadolu'da daha geç olgunlaşıyor. Niye? Daha soğuk.
Bitki aynı şey gibi, hani bir fırın düşünün. Fırın içine elbise koyduğumuzda, şey yemek koyduğumuzda yemek eğer fırın bir saat açık kalırsa pişiyor ama yarım saat açık kalırsa pişmeyebiliyor. Bir saat beklemen gerekiyor. İşte güneşin altında bir saat duran bir domates pişiyor ama atıyorum bir ay duran bir domates pişiyor ama e, iki hafta duran domates tam pişmemiş oluyor. O yüzden biraz daha beklemesi gerekiyor. Eğer bir yer çok güneşliyse hemen güneş oradaki domatesi ısıtıyor ve bize servis ediyor. O yüzden Akdeniz'de, Ege'de tarım ürünleri daha çabuk olgunlaşıyor. Bozkır bitki örtüsünün yaygın olduğu Konya, Ankara içerisinde küçükbaş hayvancılık gelişmiştir. Doğru. Küçükbaş hayvanlar daha çok İç Anadolu bölgesinde, büyükbaş hayvanlar ise Doğu Anadolu bölgesinde, Karadeniz bölgesinde yaygındır. Niye? Çünkü büyükbaş hayvanlar yaz yağışlarını severler. Ama küçükbaş hayvanlar yani koyun, keçi sevmez. Aziz Sancar D N A onarım mekanizmaları konusunda yaptığı buluş sayesinde iki bin on beş Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülmüştür. Bu da yine doğru bir bilgi. Eğitim, sağlık, ulaşım, bankacılık gibi faaliyet alanları sanayi sektöründe yer alır. Bu ise yanlış. Bunlar hizmet sektöründe yer alır olacaktı. Geldik yeni bir soruya. Turizme bağ-, bunlarla alakalı tabii ki yazılı notlarında mutlaka çalışmalar yapmalısın Tonguç evladım. Turizme bağlı olarak gelişen mesleklere üç örnek veriniz. Mesela ee, ne olabilir? Turizmle alakalı turizm rehberliği olabilir. Hani rehberler var ya, turistlere yardım ediyor. Sonra aşçılık. Aşçılar biliyorsun otellerde çalışıyor. Aynı zamanda otelcilik veyahut da otel işletmeciliği diyebiliriz. Otel işletmeciliği. Başka neler olabilir? Mesela resepsiyonistler. Farklı farklı görevler olabilir. Animatörler. Geldik doğru cevabı işaretleyiniz. Bir araştırma veya incelemede yararlanılan kaynakları gösteren listeye kaynakça adı verilir. Bunu öğrenmiştik. Hangisi yanlıştır? Kaynakça hazırlama kuralları ile ilgili yanlış bir bilgidir diyor. Kaynakçada yararlanılan kitabın yazarının soyadı ve adı, eserin adı, eseri yayımlayan yayın evi, eserin basıldığı yer ve eserin basıldığı yıl sırasıyla yazılır. Hmm. Bu doğru. Kaynakçada yararlanılan süreli yayınların adı, yayın sayısı, yayın yılı, yayın evi adı, basıldığı yer ve tarih yer almalıdır. Bu da doğru. Araştırma yaparken yararlandığımız genel ağ kaynaklarının bağlantı adresleri kaynakça yer almalıdır. Doğru. Çünkü internetten de faydalansan, genel ağdan da faydalansan bunu söylemen lazım. Kaynakça hazırlanırken yararlandığımız kaynaklar konunun önem sırasına göre dizilmelidir. Hayır. Bu yanlış bir bilgi. Burada Denizli'de yanlış bir bilgi verilmiş. Buna dikkat etmemiz lazım. <clears throat> Geldik yeni bir soruya. Artık yavaş yavaş bitiyor. Bu arada Tonguç'um sen e, yazılı programımızı bitirmek üzereyiz. Şimdi yazılı notlarından ve kitaplarımızdan sana ödev vereceğim. Ödev zamanı. Biraz ödev verelim. Sonra bu son soruyu çözelim. Ödev zamanı.
Hocam çok sınavım var, fazla ödev vermezseniz.
Şimdi beşinci sınıf Dinamo Sosyal Bilgiler Soru Bankamızda burada senin e, çalışman gereken konularla alakalı çok güzel testler hazırladık biz sana. Bak sayfa yetmiş sekizden başlayıp bu şekilde doğru bilgi, sanal ortamda güvenlik, bilim insanlarının ortak özellikleri ve burada doksan doksan birinci sayfada etkinlikler yani yazılı sorularımız var. Bunları çözmelisin. Ve çevremizdeki ekonomik faaliyetlerle alakalı sayfa doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi soruları mutlaka çözmelisin.
Hocam elinizi korkak alıştırmayın. Vurun, bize daha fazla vurun. Zaten herkes vuruyor.
Bunlar senin yapman gereken ödevler. Bunları i butona tıklayarak ulaşabilirsin. Sayfa yüz on iki yüz on üçte de yine bu konuyla alakalı üretim, dağıtım ve tüketimde yazılı soruları var. Bunları mutlaka mutlaka çözmelisin Tonguç evladım benim. Bu bir. İkincisi, aynı zamanda ben bununla alakalı konu anlatımı çalışmak istiyorum diyorsan zaten sıfırdan beşe konu anlatım kitabım varsa oradan da sosyal bilgiler kısmında ekonomik faaliyetlerin mesleklere etkileri, bilimsel etik, bilim insanlarının ortak özellikleri yani azimli, disiplinli, sabırlı, tarafsız, gözlemci, şüpheci, kararlı olması, sanal ortamda güvenlik konuları, bunların hepsi senin çalışma konularına giriyor. Burada sol taraftaki konuları okuyup sağ taraftaki soruları mutlaka çözmelisin. Ekonomi ve sosyal hayatta da sayfa iki yüz otuz, iki yüz otuz bir, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç, iki yüz otuz dört, iki yüz otuz beş. Bak burada Nuri Demirağ, Elon Musk, Mark Zuckerberg, Steve Jobs, Bill Gates, bunlar hep yeni fikirler geliştiren insanlar ve bilinçli tüketiciyi de bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Buralar çalışman gereken sayfalar. Bunlarla alakalı zaten yazılı notlarından çalışman gerektiğini söylüyoruz. Devam edelim. Yeni bir e, hocamız eğer zor soruyor diyorsan Zoru Bankası'nda da yine sosyal bilgiler kısmında eğer Zoru Bankası varsa Zoru Bankası'ndan da çalışabilirsin. Zoru Bankası ödevlerini vermek istiyorum Tonguç evladım benim. Burada sayfa yüz doksan ikiden başlayaraktan teknoloji ve toplum ünitesi, sanal ortamda güvenlik, bu sağ taraftaki beceri temelli yeni sorulara dikkat etmelisin Tonguç evladım benim. Ve burada e, şuraya kadar bilinçli tüketici yani sayfa iki yüz üçe kadar mutlaka çalışmalısın. Bu tarz sorulardan, testlerden çözmek sana faydalı sağlar. Bir de eğlenerek öğrenmek istiyorum hocam ben diyorsan da taktikli tüm dersler soru bankamızda biliyorsun. Sosyal bilgiler taktik haritasında şöyle açalım. Bak şurada göstereyim. Burada senin çalışman gereken bilim, teknoloji ve toplum, üretim, dağıtım ve tüketimle alakalı haritalarımız var. Bu haritaları şöyle göstereyim sana mesela. Diyelim ki e, neymiş? Teknoloji ve toplum. Burada hemen bu sticker'ı söküyorsun şöyle hop diye. Burada neymiş? Teknoloji ve toplum. Nerede? Şurada pardon. Teknoloji toplumda buraya pıt diye yapıştırıyorsun. Bak ben eskiden diğerini yapıştırmışım. Bunları yapıştırdıktan sonra hocam sadece yapıştırma yapıyoruz, başka test çözmüyoruz mu dersen hemen bunlarla alakalı bak tüm dersler var burada. Türkçe, matematik falan, sosyalden İngilizce. Hemen sosyal bilgilere geldiğimizde burada hemen senin çözeceğin sayfaları da vermek istiyorum sana Tonguç evladım benim. Sayfa iki yüz yirmi sekizden başlıyor. Sağ taraftaki beceri temelli soruları da çözmelisin. Sayfa iki yüz otuz, iki yüz otuz bir, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç, iki yüz otuz dört, iki yüz otuz beş, iki yüz otuz altı, iki yüz otuz yediye kadar güzel güzel çözmelisin. Bu halk, halk, e, halka hizmet veren kurumlara kadar bitirmelisin. Burası çok çok önemli. Ödevlerini bolca verdik. Son soruyu da işaretleyelim. Sonrasında da bitireceğiz Tonguç'um. Şimdi doğru cevabı işaretleyiniz. Verilen bilgiyle ilgili en kapsamlı yargı hangisidir? Üreticiler olmasaydı insanlara ihtiyaçlarını karşılayamazlardı. Dağıtım ve satış yapan kişi ve kurumlar olmasaydı tüketiciler ürünlere ulaşamazlardı ve üreticiler gelir elde edemezlerdi. Tüketiciler satış yerlerinden yeterli miktarda ürün almazlarsa üreticiler, fabrika çalışanları, malların dağıtımını sağlayan kişiler yeterli gelir elde edemezlerdi. Yani bu kalem üretilmese kalemi biz kullanamayız. Bu kalem dağıtılmasa, kargolar tarafından getirilmese biz bu kalemi kullanamayız. Ama biz bu kalemi almazsak da kalem fabrikası boşuna kalem üretemez. Dolayısıyla en kapsamlı yargı bir malın üretimi, dağıtımı ve tüketimi birbirini tamamlayan unsurlardır. Bursa seçeneği doğru cevabımızdı. Şimdi ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla Tonguç. Hadi bakalım.